A V M parkındayız birlikte. İki araç arasında paralel park değil, bu sefer L park yapacağız. Arkadaşlar müsaade eder misiniz oraya araç gelecek? Tamam. Şimdi ne yaptık? Hemen yanındaki aracın farını baz aldı Elif Hanım. Önce sağ risk noktamızı kontrol ettik. Arabamız evet orayı kurtarıyor. Gördük. Sol tarafı da baktık, kurtarıyor mu? Burası da kurtarıyor. Çok güzel. Düz olana kadar artık geri gitmesi lazım. Düz olduktan sonra da tekrar direksiyonunu toparlayıp dik bir şekilde geri alması lazım. Ha, gayet başarılı. Ne yapmış oldu? İlk durduğu yer hemen şu beyaz aracın ön farını arkasına denk getirdi. Tam sağ ile sağdan geri gireceği için sağ kırdı. Toparlayarak geri geldi. Çok güzel. İstersek biraz daha içeri alırız. Yerleşir bırakırız. Bence güzel. Nasıl Elif Hanımcığım?
Birazcık öne alıp açıp buradan kurtarabilirim.
Ha, soldan mesela kendini açmak istiyorsun. Evet, Süpersin. Tamam. O işlemi de bir yapalım. Şimdi Elif Hanım diyor ki ben öbür tarafa daha yakınım. Kendimi biraz bu tarafa açıp düzeltip dikleyeceğim. Sonra dik bir şekilde arabam düz olunca tekrar geriye geleceğim ki en azından ortalamış olayım. Bence doğru düşünüyor. Evet. Bence güzel. Evet. Daha iyi. Ne yapmış oldu? Sol taraftan kendini biraz daha kurtarmış oldu. Harikasın. Biraz çapraz kaldın gibi. O da tam diklemediğimiz için ama en azından kendimizi şu ara boşluğu yaratıp o tarafı da eşitledim.